Şimdi ilk kontrollerimizi açacağız. Programımızı çalıştıralım. Controller üstünde sağ tuş, ekle, controller. İlk önce kategorilerde uğraşacağımız için kategoriler diyelim. Controller ismi kalıyor. Sadece baş kısmını kategoriler diye değişiyoruz. Buradan çeşitli formatlarda açabiliyoruz. Şablonu hazır olarak ver, verebiliyordu ama biz boş olarak açalım. Gerekenleri kendimiz yaz- yazalım. Şu anda sadece index metodumuz geldi. Hemen şuradan başlayalım. Önce daha önce oluşturduğumuz data modelimiz vardı. Onu buraya entegre edelim. Şunu önce buraya modelimizi eklememiz gerekiyor. Model klasörümüzü buraya gösteriyoruz referans olarak. Şimdi data modelimizi bağlıyoruz. Veri bağlantılarımızı buradan işleyecek. Kapanışımızı da yapalım.
Bu da veri tabanı bağlantımızın kapanışı. Şimdi kategorilerimizi çekelim. Var değişkenimizle başlıyoruz. Kategoriler, kategori, kategoriler isminde değişkenimiz olsun. D B diyoruz. Yukarıdaki bağlantımıza bağlanıyoruz. Nokta nokta haberler kats. Buraya geldi. Hatta şöyle yapalım. Baştan alalım. LINQ, LINQ koduyla sorgumuzu çekelim. From C in D B nokta haberler kat order by C nokta sıra sıralamaya göre çekecek. Ascending diyoruz. Select C kapat. Burada ne isteyeceğiz biz? Liste isteyeceğiz. Kategorilerin listesini. Nokta to list. Kategorileri çeken bağlantımız LINQ sorgusuyla bu kadar. Hemen buraya modelimizden gönderiyoruz. Kategoriler. Hemen burada add view diyoruz. Razor seçili. Burada model seçiyoruz. Modelimiz gelmemiş. Ctrl Shift B diyoruz. Şimdi bakalım modelimiz geldi mi? Modellerimiz geldi. Kategorileri çektiğimiz için buradan e, kategori modelini seçiyoruz. Ne, ne yapacaktık? Liste gösterecektik. Kategorilerin listesini listeyi seçiyoruz.
Partial view demiyoruz. Add diyoruz. Views klasöründe kategoriler diye klasör açtı ve onun içine de indeksini oluşturdu. Modelimiz ne, e, kontrolümüz neydi? Kategorilerdi. Burada da aynı isimde kategoriler diye klasör açtı. Onun içine de indeksi ekledi. Aynı şekilde e, modelimizin modelimizi aldı. For döngüsüne soktu. Burada listeledi. Şimdi çalıştır diyelim. Kontrolümüz neydi? Kategoriler. Kategorilerimizi çekti. Gördüğünüz gibi. Kapatalım. Bizde ne vardı? Üst kategoriler, alt kategoriler. Bunları ayrı ayrı nasıl gösterebiliriz? Şuraya hemen nokta where c c nokta cat it. Önce sıfır olanları göster diyoruz. Yani ana kategorileri. Ana kategori isimleri kalın olsun. Tekrar çalıştıralım. Kategoriler. Şimdi gördüğünüz gibi sadece ana kategorileri çekti. Bunların altına alt kategorileri de çektirelim. Şurada kendimize bir boşluk açalım. Şuraya kopyalıyoruz. Aynı for döngüsünü, for each döngüsünü o açtığımız boşluğa yapıştırıyoruz. Hemen buna alt alt item diyelim.
Alt kategorileri çekeceğimiz için item nokta id, üst kategorinin idini alıp alt kategorilerden onu çağıracak. Buraya alt item dedik. Bu yüzden bunlara da alt item dememiz gerekiyor. Çünkü alt item'ın verilerini çekmesi için. Alt, üst kategorinin ismini kalın yapmıştık. Alt kategorilerin ismi ince olsun. Farkı belli olsun. Şurada bir hatamız var. Şu at'i sildiğimiz zaman tamamdır. Tekrar çalıştıralım. Kategoriler. Gördüğünüz gibi üst kategoriler, alt kategoriler. Belli bir dizin içinde geldi. Belli bir sıralama içinde. Sıra bir iki, bir iki üç. Şöyle bakarsak üst kategorilerin sırasına sıralamamız da doğru. iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Dikkat ettiyseniz biz bir sorgu yaptık. Yani tamamen veri tabanı kategorilerine bağlandık tek sorgu ile. Ama burada tek sorguyu ikiye ayırdık. Hem üst kategoriler hem alt, alt kategorileri çektik. Onu da nasıl yapıyor? Modeli buradan alıyor. Buraya veriyor. Modeli burada tekrar işliyoruz biz. Where diyerek istediğimiz veriyi ayrıca ayrı ayrı çekebiliyoruz. Yani alt alta dört, beş, altı, yani iç içe kategorilendirme yapabiliriz. İstediğimiz kadar. Yani tek bir bağlantıyla sınırsız sorgu. Bu şekilde ilk verimizi çektik veri tabanından. Daha sonra yine ekleme, düzenleme, silme gibi bütün işlemleri buradan yapacağız. Şimdilik bu kadar.